İnga, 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 inga.
Neredesin? Tamam. Ay.
Gıdak, gıdak, gıdak.
Kızım.
Gıdak.
Ay. Kızım beni çıldırtacaksın ay.
Gıdak.
Kızım gel kucağıma bakayım. Mesela kucağıma gel. Gel bakalım.
Anne.
Efendim.
Mama istiyorum ben mama.
Hayır sana mama falan yok. Tamam var var. Şuraya yat bakayım sen.
Ben yatmam oraya, ben kaçıyorum.
O zaman senin bebek yatağına yatırayım. Gel. Geç bebek yatağına.
Tamam ya, öf ya. Evden kaçma planım vardı. Onu da bir şey yaptın.
Mama vereceğim geç.
Tamam. Evden kaçacağım ben.
Hayır kaçmayacaksın.
Kaçacağım. Görürsün.
Kaçarsan, kaçmazsan bunu veririm bak.
Aa, çok güzelmiş.
Dur.
Tamam ben uyuyorum, hadi git. Anne ben içtim mamamı.
Mama al sana geç şunu bakayım.
İçtim. İ- İçtim, hadi ben uyuyacağım.
Ben de uyuyayım.
Annem uyumuş. Sanırım gidebilirim.
Kızım. Kızım gel şuraya. Kızım. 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 Kızım.
Kendimi aşağı atarım bak, bir adım daha atma. <laughs> Atarım kendim.
Hayır kızım.
<laughs> Anne. Gidiyorum.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Anne. Bak o balonu bana ver ya da gidiyorum. Aşağı atlayacağım. Balonu ver veya aşağı atlayacağım.
Kızım. Kızım bir dakika gel.
Ver balonu.
Geliyorum.
<laughs> Aşık oldum ben ona.
Al.
<laughs> Anne.
Efendim.
Bu hayalet makinesinin içine girersem ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Sarı bu olur birazcık. Böyle.
<laughs> Anne çok komiksin. Anne ben gidiyorum.
Kızım dur. Bıcı bıcı yeriymiş bu. Kızım. Nereye kayboldun?
<laughs>
Gel kızım. Yine mi?
Anne. Dondurma.
Sen, sen balon vereceğim al.
Dondurma istiyorum ben.
Al.
Ben dondurma istiyorum. Bana ne?
Bekle az dondurma.
Ben dondurma yiyorum.
Tamam. Aferin.
Kızım.
Anne, anne.
Heh.
Anne üstüme dondurma sürdüm, nasıl olmuş?
Ay Allah sizi kızım ne yaptın de işte çabuk.
<laughs> Tamam. Anne.
Geç.
Anne.
Heh. Efendim.
Ben bir kere ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Pencereden aşağı atladım.
Kızım. Seni döveceğim.
Sonra da senin seni, sana su döktüm. Hani demiştin ya benim buyam ıslak diye. Ben aslında senin orana su dökmüştüm.
Allah senin belanı vermesin kızım.
Anne ben yukarı çıkacağım.
Tamam. Ben çıktım sana.
Anne benim boyum yetmiyor.
<laughs> Bekle yardım edeyim evladım ben sana.
<laughs>
Ama bekle yardım etmeye gidiyorum. Minik boylu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evden kaçıyoruz.
Ne yapıyorsun sen be? Kızım neredesin?
<laughs> Evden kaçıyoruz arkadaşlar. Burada piknik yapacağım arkadaşlar. Gayet güzel bir yer bence evin arkası. Evin arkasında çok eğleneceğim arkadaşlar. Döndüm dolaştım burayı buldum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi annemin yanına gideceğim. Annemin suratını size çekmek için. Annem nerede arkadaşlar bilmiyorum. Arkadaşlar annem sanırım kendini camdan aşağı atmış. Arkadaşlar annem sanırım evden kaçmış bu çocuk dedi diye. Anne neredesin?
Kızım buradayım.
Anne.
Kızım buradayım.
Anne ben daha demin kendimi bir aşağı bırakasım geldi de.
Hayır.
<laughs> Anne. <laughs> Gidiyorum. Gidiyorum. Gideyim mi? Anne. Yavaş kayıyor.
Sakın gitme.
<laughs> Anne.
Kızım hayır. Kızım evet bak.
<laughs> Ya beni kucağına alma, bırak beni.
Hayır.
Ya ben burada yatmam, benim yatağıma götür.
Be.
Yıkanmayacağım, yıkanmayacağım.
Ben gidiyorum, oraya gideceğim ben. Ben daha demin gittiğim yere gideceğim.
Nereye gidiyorsun kızım?
<laughs> Anne.
Ben söylemeyeceğim. Söylememişsin. Söyleme.
La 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 gün doğdu. Din de din de din doğdu ve şeydi. Eee. Ye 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 ye.
Kızım. Kızım ne oldu?
Anne bacağım mı acıyor? Anne kendimi aşağı attım.
Kızım gel şuraya.
Anne acıyor. Anne iki bacağım birden acıyor.
<laughs> Benim de kızım.
Anne.
Kızım gel kucağıma.
Seninle bir akım çekeceğiz, gel. Seninle bir akım çekeceğiz.
Tamam gel kızım gel. Kucağıma gel.
Anne dur, seninle bir akım çekeceğiz. Bak anne şimdi.
Ama ama Esra ben kendime alacağım hadi gel lütfen.
Bak şimdi akım çekiyoruz. Anne bir akım çekeceğiz bak şimdi. Anne ben bıt yaptım.
Allah şimdi bana.
Sen de yap. Sen de yap. <laughs>
Sort.
Annem yaptı. Annem bıt yaptı. Anne benim çişim geldi.
Kızım ben araba sürüyorum.
Anne benim mıçmığım geldi.
Ne?
Mıçmık.
Gel burada tuvalette kucağıma. Gel ablacığım kucağıma.
Tamam hadi gidelim anne.
Hmm.
Anne çok geldi, hadi üstüne yapacağım.
Aa! Geç otur.
Oturdum. Anne oturamıyorum, çok küçük. He. Şş, yaptım anne ben. Altımı temizle.
Ay çocuk geldi kızım, erkek geldi.
Anne altımı yıka. Anne altımı yıka.
Tamam gel şuraya yıkayayım.
<laughs> Hadi. Hadi. Anne bu şu, şu biraz soğuk değil mi? Altımı yıka demiştim ama. Sen kop, sen komple duş al dedim. Ben kaçıyorum duştan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evden kaçıyoruz.
Kızım gel şuraya.
Anne, baksana neredeyim?
Kızım.
Anne.
Senin, seninki kaç dakika oldu?
dokuz dakika yazık. Anne! Eee! Anne telefonunu kırdım.
Bunda ya.
Anne bıca bacağımı kırdım sanayım.
Esra hadi videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun.
Arkadaşlar bu kadar.
Bazı yerlerde şey olsa da, böyle hızlandırma olsa da bugünü geçiştirdik.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Öpüyorum.